Değerli dostlar, yirmi sekiz Mayıs depremlerine bakacağız. Evet, e, batı kesimde depremler var. İlk başta son dakika e, diyebilirim. Muğla'da deprem var. üç nokta dörtlük geldi. Tam da e, sınır çizgisinin, e, levha sınırının e, bükümünde meydana gelmiş. Her zaman söylediğim gibi üç nokta dört, yirmi üç elli dokuz. Yani bir dakika sonra olsaydı yirmi dokuz Mayıs e, tarihine kaydedilecekti. Evet, şimdi e, evet üç nokta sıfır bir deprem. Burası da e, İzmir Kuşadası Körfezi'nde deprem. Onu da görmüş olduk. Şimdi evet, o da kavis kısmında meydana gelmiş yine. Şimdi Hatay var. Kıbrıs'a geçiyoruz. Kıbrıs'ın güneyinde üç nokta birlik deprem var. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Aradığımızı bulduk. Evet. Kıbrıs'ta da e, Helen yayı var. Tam bu levha sınırına paralel gidiyor. Evet, diğerleri de üçten aşağı küçük depremler, mikro depremler. Şimdi buradan Hatay'da depremler var. Ee, en büyüğü Samandağ'da üç nokta bir. Evet, Samandağ bu iki üç taneden bir tanesi ama hangisi olduğunu in-, inanın bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakacağız. Açıp bir nokta bir tutmadı. iki nokta üç o da değilmiş. O zaman bu deniz, Akdeniz'deki, evet, iki nokta sekize indirgemişler. Burası da tam Hatay'ın üçlü levha sınırı. Aynen Bingöl'de olduğu gibi. Buralardan çok endişe duyuyorum tabii ki. Şimdi evet, Bahçe, Osmaniye Bahçe'de bir depremimiz var.
iki nokta altı diyor ama iki nokta sekiz diye daha önceden bakmıştım. Onu da indirgemişler, düzeltmişler, ta, tahsis et, tasih etmişler diyebilirim. Evet. Bahçede iki deprem. Buradan da ayrılıyoruz. Efendim bir İtalya'ya geçelim. Orada bir üç nokta dörtlük deprem var. Fakat bu baktığımızda bu kanca dediğim bu anahtar kancası gibi alt kısımda meydana gelmiş. Sicilya'ya bakan kısım demiştim. Burada da onlarca deprem var. Hangisi inanın bilmiyorum. Evet, Kalabriya'da deprem ama üç nokta dördü bulmamız lazım. iki nokta dört. Bu onluğu açsak. Evet, açtık. Bakalım hangisinde diye düşünüyorum. Sicilya'ya yakın olan bir nokta üç, iki nokta sıfır, iki nokta sıfır, bir nokta dört, bir nokta üç. Bu beş taneden birisi olsa gerek. üç nokta dört bulduk. Evet. üç nokta dörtlük deprem meydana geldi. Evet. E, saat beş yirmi ikide. on yedi yirmi iki. Evet, tam da nehrin yatağının